Filistin meselesi yüzünden malumunuz bir vehn hadisi dillerde dolaşıyor. Tekrar hatırlayalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün sahabe-i kiram efendilerimize dedi ki, öyle bir zaman gelecek, yemek yiyenlerin birbirlerini sofraya davet ettikleri gibi düşmanlarınız sizinle savaşmak için birbirlerini davet edecekler. İttifaklar kuracaklar ki zaten aynen şu günümüzdeki olayı anlatıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yemek yiyenlerin birbirlerini sofraya davet ettikleri gibi düşmanlarınız sizinle savaşmak için birbirlerini davet edecekler. Tabi cesaret abidesi sahabeler. Düşman sana saldırabilme cesareti buluyorsa bunun iki nedeni vardır. Ya sen gerçekten çok zayıfsındır ya sayı olarak ya da çok korkaksındır. Sahabe de diyor ki ya Resulallah, o gün sayıca az olduğumuzdan dolayı mı böyle yapacaklar? Efendimiz buyurur ki hayır, o gün sayıca çok olacaksınız. Ancak selin önündeki çer çöp gibi çok zayıf olacaksınız. Allahu Zülcelal sizinle savaşmanın korkusunu düşmanlarınızın gönlünden alacak, sizin gönlünüze vehn hastalığını koyacak. Allahu Zülcelal sizinle savaşmanın korkusunu düşmanlarınızın gönlünden alacak, sizin gönlünüze de vehn hastalığını koyacak. İlk defa duydular bu kelimeyi sahabe efendilerimiz. Dediler ki ya Resulallah, vehn hastalığı nedir? Vehn nedir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iki şeyden bahsetti. Hubbu dünya ve kerahiyetul mevt. Dünyayı sevmek, ölümden tiksinmek. Şimdi dünyayı sevmek kelime anlamı bu cümlenin. Ama hadisi şerh eden alimlerimiz diyor ki dünyayı fazlaca sevmek. Zira dünya dediğimiz şeyler arasında anne babalarımız var, eşlerimiz var, çocuklarımız var. Bunlar bizi ahirete götürecek olan birer köprü mesabesindedirler. Bunları sevmek de vaciptir. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Üç şey Ademoğlunun saadetindendir. Üç şey Ademoğlunun saadetindendir. Saliha bir eş, geniş bir ev, hızlı bir binek. Saliha bir eş, geniş bir ev, hızlı bir binek. O zaman bir insan kalkıp da evimi seviyorum, eşimi seviyorum, arabamı seviyorum derse yanlış yapmış olmaz. Yanlış nerededir? Arabasını veya evini aşırı derecede sevip onlara takılıp işte Allah'ın ondan esas istediği ilim meclislerinden, zikir meclislerinden geri durmasıdır. Bakınız biz bugün dünyada 2 milyara yakın bir nüfusa sahibiz Müslümanlar olarak. 2 milyara yakın, neredeyse dünya nüfusunun %20'si diyelim. Vallahi bırakın 2 milyarı, Bizler hakiki Müslüman olabilseydik, hani tasavvufta gaye Allah'a hakiki kul olmak ya, yani gerçek manada Abdullah olabilseydik, vallahi bırakın 2 milyarı, 1 milyon bu şekilde Müslüman olabilseydik, şu hadiste Efendimizin bahsettiği hastalıklardan, durumlardan hiçbirisi gerçekleşemezdi.